Selam çocuklar. Ben size Rubik Kubik'in nasıl çözüldüğünü öğreteceğim bugün. Bakın. Bu beyazlar, hayır. Yani ortadaki renkler hiçbir zaman değişmez. Şimdi bizim en birinci artı yapmamız lazım. Ee, en önemli kısmı artı. Şimdi ben size artının nasıl olduğunu öğreteceğim. Bakın, bunu buraya getirmek için bunu aşağı yapıyoruz ve alttaki iki tanesini buraya döndürüyoruz. Bunu da böyle yani. Evet, artımızın bir tarafı oldu. Yani bu yerini böyle değiştirdi. Sonra görelim başka. Bunları herhangi gibi yapıyoruz. Yani bu olmaz. Ona göre de böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burası oluştu. Şimdi görelim bunu buraya. Bunlar sizin için, sizin için bence çok asan. Artımızı yaptık şimdi. Bunlar hala bırakıyoruz. Şimdi videoyu durduruyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi kaldı bunları yapmak. Ee, şimdi böyle çeviriyoruz. İkisi oldu. Yani böyle olursa, e, yani kimselerde böyle olursa o zaman biz e, bu hamleni onlar iki kere yapacak, biz ise bir kere. Yani değişebilir, ben bilmiyorum. Sağ taraf yukarı, üst taraf sağ, sağ taraf aşağı, üst taraf sola, sağ taraf yukarı. Şimdi görelim, bunu çeviriyoruz. Gördük ki yine bizde bunlar oldu. Yani diyordum bilmiyorum ama kaç kere yapsak yine de olmalı. Görelim. Yine olmadı. Bir kere daha yapıyoruz. İşte gördüğünüz gibi oldu. Yeşil oldu. Kırmızı oldu. Mavi oldu ve turuncu oldu. Durun bir bunu ortadan kaldıralım. Başımız karışmasın. Kaldı. Böyle T harfine okşayan.
şeyleri kaldı. Şimdi görelim bunun yeri neresi. Bunu böyle getirdikte olmuyor. Demek ki bunu buraya getireceğiz. Çünkü düşünün ki bu burada, bu burada, bu da burada. Ona göre. Bu hamle çok akılda kalıcı bir hamle. Sağ taraf aşağı, alt taraf sol. Sağ taraf yukarı, alt taraf sağ. Sağ taraf aşağı, alt taraf sola. Sağ taraf yukarı, alt taraf sağ. Görelim, bunun yeri burası değil. Ee, <clears throat> şimdi mesela birini gördük, o zaman orayı çözüyoruz. Kırmızı, mavi görelim. Gördüğünüz gibi T'miz bir tarafı oldu. Burası kaldı. Burada beyazdan koymalıyız. Şimdi görelim. Ee, ha burada. Bu burada. Bu da burada. Demek ki bunun yerisi burası. İşte burası da oldu. Kaldı ikisi. Görelim. Bunu buraya getirdikçe yeri orasıymış. İşte gördüğünüz gibi T'miz oldu. Burada oldu. Burası kaldı. Bunu böyle yerinde fırlatmak, o da aynı bir şey. Gördüğünüz gibi birinci yer oldu. Şimdi kaldı ikinci yer. Bunu da size öğreteyim. Bakın, bunu buraya getirmek için, bak bunu buraya. Çok asan, akılda kalıcı bir hamle. Şimdi e, üst taraf, üst taraf sola, sağ taraf yukarı, üst taraf sağ, sağ taraf aşağı. Şimdi çeviriyoruz. Üst taraf sağ, sol taraf yukarı, üst taraf sola, ee, sol taraf aşağı. Gördüğünüz gibi buradan buraya geldi ve burası düzeldi. Yani biz ikinci yeri yapıyoruz. Bunu fırlatmak da, yani ikinci katman yapıyoruz. Bunu fırlatmak da asan bir şey. Görelim yukarıda. Evet, bunu buraya. Ee, yani onun tersini yapıyoruz.
İşte burası da oldu. Bunu buraya getirmek lazım. Bunu buraya, bunu ise buraya getirmek. Yani heminki gibi. Görelim. Çıktı mı yüzü? Evet. Bunu buraya getirelim. İşte getirdik. Görelim. Bir tane burası kaldı. Bunu da buraya. Evet, gördüğünüz gibi ikinci katma da oldu. Ona göre de videoyu durduruyorum. En üst katmana başlıyorum. Gördüğünüz gibi buranı yapınca burada olmalı. Yani fırlamak da asant. Şimdi kaldı e, beyazdaki gibi bunu artı yapmak. Şimdi bu böyle, e, eğer böyle olduysa hiç böyle tutmak olmaz. Bunu böyle tutmak lazım. Şimdi bakın, bunu yukarı yapınca aslında buradan beyaz çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada iki tane beyaz var. Bunu yukarı yapıyoruz. Bunu e, buraya aşağı, e, üst taraf sağ, ön taraf sola. Görelim. Olmadı. Bir kere daha yapıyoruz. İşte dediğim çizgi çıktı. Bunu hiçbir zaman böyle tutmak olmaz. O zaman sökülür. Böyle tutmak lazım. Şimdi kaldı bur buraları yapmak. O da benim dediğim gibi. İşte görelim. Yine e, bura artımız oldu. Şimdi bakın, e, bunun uzantıları gibi buranda uzantıları yapacağız. Şimdi görelim. Ha. Bakın buralar oldu. Şimdi e, bu hamle buradakine benzer. Şimdi bu ikisi oldu. Bu kadar buralar da olabilir. Böyle olanlar iki kere, böyle olanlar bir kere yapacağız bu hamleni. Şimdi Sağ taraf yukarı, üst taraf sola. Sağ taraf aşağı, üst taraf sola. Sağ taraf yukarı, üst taraf sola ve tekrar sola. Sağ taraf aşağı, üst taraf sola. Gördüğünüz gibi buralarda oldu. Dediğim gibi e, onlar da iki kere bu hamleni yapacak. Şimdi bizim kaldı bunu yapmamız. Bakın. Görelim bu yerinde mi? Sarı, yeşil, narıncı. Bu yerinde değil. Şimdi görelim. Ee, narıncı olduysa burada hiç narıncı yok. Ona göre de bu da yerinde değil. Eğer burada böyle mavi burada olursa bunlar da olmazsa o zaman bunun yeri burası değil. Evet, gördüğünüz gibi hiçbiri yerinde değil. Ona göre de bu hamleni yapıyoruz. Sağ taraf yukarı, üst taraf sağ, sol taraf yukarı, üst taraf sola, sağ taraf aşağı, üst taraf sağ, sol taraf aşağı, üst taraf e, so, sola dediğimizde e, görelim şimdi. Bunun yerisi bura değil. Bunun da yeri bura değil. Bunun yeri tam burası. Çünkü sarı, kırmızı. Evet. Evet, yine hiçbirinin yeri burası değil. O zaman bu hamleni bir kere daha yapıyoruz. Görelim. Evet, olduğu yer bozuldu. Görelim. Burasının, bunun yeri burası değil. Evet, bakın bunun, burun, bunun yeri burası. Sarı, turuncu, mavi. Olan tarafı sol tarafımıza alıyoruz ve dediğim hamleyi bir kere daha yapıyoruz. İşte görelim. Bunun yeri burası, burası. Bunun yeri burası, burası. Bunun yeri evet. Bunun yeri ise burası. Şimdi gördüğünüz gibi hepsinin yeri burası. Beyazdaki gibi bunların yerine fırlayacağız. Fırlayacağız. Şimdi bu hamle beyazdaki gibi. Sağ taraf aşağı, alt taraf sola. Sağ taraf yukarı, alt taraf sağ. Bu hamleyi çoklu çoklu yapacağız.
Evet. Burası oldu. Narıncı bize bakıyorsa o zaman e, o zaman biz bu narıncını kaybetmiyoruz. Ona göre de kaybetmiyoruz. Bunu da çeviriyoruz. Sağ taraf aşağı, alt taraf sola. Gördüğünüz gibi oldu. Çeviriyoruz. Evet, burası da oldu. Çeviriyoruz. Evet. O hamleni yaptık. Evet. Gördüğünüz gibi her şey oldu ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve sağ olun, salamat kalın.